Merhaba arkadaşlar, Amazon Akademi'ye hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugünkü konumuz fikri mülkiyet suspend olacak. Uzun zamandır video atmıyordum. Ramazan'ın e, şerefiyle biz de bol bol videolarımızı atacağız. Daha çok vakit bulacağız. Online arbitraj mağazalarının yönetimiyle ağırlıklı daha fazla vakit harcadığımız için ve eğitim noktasında fazlasıyla iyi olduğumuz için biraz yoğunuz. Videoları elimizden geldiğince atıyoruz. Suspendlerinizi ücretsiz bir şekilde çözmenizi ve çözüme kavuşturacak noktada koşturmanız için elimizden geleni yapıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bugünkü mağazamız B N L T'de e, bizim bir online arbitraj yönettiğimiz mağazalardan bir tanesi. Bu arada burada da kamera vardı. Buraya döndüm. Burasının Reels kamerası olduğunu yeni anladım. Şimdi arkadaşlar, fikri mülkiyet suspendi nedir? Öncelikle bunu hep birlikte bakalım. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi Intellectual Property Compliance olarak bahsedilen yer aslında bir ana başlık. Eskiden hesap sağlıklarımız iki yüz puan bandında değil, tamamıyla burası normal bir şekilde ve buradaki aldığımız ihlal sayıları belli bir sayının üzerine çıktığında ne yazık ki fikri mülkiyet suspend oluyordu. Şimdi fikri mülkiyet suspend'i yeni ismi Account Health Rating'tir bu arada. Bunu da belirtmiş olayım ve A H R suspend olarak piyasada da geçer. Şimdi fikri mülkiyette bizim anlamamız gereken konu şu. İhlal biçiminin içerisinde ana başlığa girdiğimizde hemen bu sayfada açılan görmüş olduğumuz gibi mevcut ihlallerin şekilleri, tarihleri, asinleri gibi durumlarda burada Account Health Rating diye bahsedilen, dediğim gibi yeni ismi bu, eski ismi fikri mülkiyet. Şimdi buradaki görebileceğiniz ihlal sayısı toplamda dört tane. Bunlar nedir? Reason olarak yazan yerde Counterfeit Test Buy, Copyright, Patent ve Trademark olarak toplamda dörde ayrılır başlık olarak. Burada eğer bize copyright gibi bir şey geldiyse, ihlal geldiyse bu marka sahibinden veya Amazon'dan benim ürünümü kopyalamış diye gelmiştir. Trademark ise marka sahibinden bu ürünün trademarkı bende, bu ürünü işte e, satmaya yetkili değil gibi bir ihlaldir. Ve patent de trademark tarzında bir ihlal türüdür. Şimdi bizim buradaki korkmamız gereken, yani şu an burasının altmış puan eksilmesini sağlayan konu Counterfeit Test Buy. Bunun hangi şartlarda alındığını videomuzda açıklamayacağız. Bunların hepsi eğitim içeriği. O yüzden bunu nasıl geçebilirsiniz bu ihlal türünü? Bundan bahsedeceğiz. Fikri mülkiyeti. Counterfeit Test Buy altmış puan silmekte ve iki tane aldığınız ihlalde ne yazık ki hesabınız kapanmakta ve fonunuz içeride kilitli kalmakta birlikte. Amazon'un, Jeff Bezos'un günlük bir hamburger yemeği olabilir. Fakat bizim burada önemli olan konumuz suspend'e ücret almadan sizleri çözüm noktasına ulaştırmakta geçiyor. Bilginiz olsun. Şimdi A H R ile Counterfeit Test Buy, yani şüpheli fikri mülkiyet ya da fikri mülkiyet suspendinin aynı olduğunu baştan anlamış olduk. Bir işte old'ların zamanı, biri new'lerin zamanı olan bir ihlal türümüz. Biz şimdi burada ne gibi bir adım atarak bu ihlal türüne karşı koyabileceğiz ve bu ihlal türünü geçebileceğiz.
Performans Account Health bölümüne geldiğimizde burada hemen deaktive yazısını hesabımızda görürüz doğal olarak. Ve burada hesabını yeniden etkinleştir Appeal butonu açık olur fikri mülkiyette. A H R'de ise bu durum ihlalin içerisine girdiğimizde hemen sağ tarafta böyle mavi kutucuk olarak işte buna bir bildirim yolla gibidir. Genellikle A H R türündeki suspend'de iki tane counterfeit Tesla ve altmış puanlık ihlalde hesabımız silinmiş olsa da ilk gelen ihlal türüne göre, yani counterfeit ilk ihlalinizdir ve bunu ben bu şartları kabul ediyorum diyerek kaldırabilirsiniz veya yeni gelene de direkt savunma yapabilirsiniz. Kaldırdığınız takdirde bir kere olan bu hak elinizden alınmış olur. O yüzden buna dikkat etmemize fayda var diyerek hemen şuradan fikri mülkiyetle alakalı appeal'ımıza geçiş sağlayalım. Daha önceki A H R'de savunma yaptığımız bir Plan of Action. Bu arada Plan of Action'ın yazıcısı Gökhan Torhan. Ee, Gökhan Torgan, özür dilerim. Gökhan abi, eski ekip arkadaşımız. Görmüş olduğunuz gibi fikri mülkiyet ihlali ve account healt rating ihlali aslında birbirine benzer şeyler. Fakat appeal yazımlarında genellikle burada ihlal türünün ne olduğuyla alakalı yazılar yazmamız gerekiyor. Örnek verelim. Bu ihlal türünün içerisinde copyright ile alakalı bir yazı var. Bu copyright ile alakalı yazılar bu ihlal türlerinin içerisinde counterfeit ise counterfeit olarak çevirmeniz gerekiyor. Bir zamanında bu appeal'la birden çok hesap açtığımız için bu appeal'ın çok işe yaramayacağını düşünüyorum şahsi olarak. Yarayabilir. Fakat siz yeni appeal'larınızı yazarken bu şekilde, bu formata uygun bir şekilde yazın. Biz bunu zaten açıklama bölümüne ekleyeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi burası giriş bölümümüz. A S I N, A S I N'in geliş tarihi, A S I N'le alakalı mevcut title açıklama, açıklamanın altında A S I N ve listeden silindiğini belirten bir yazı. Aşağı tarafta copyright ihlal türünü açıklayan metin veya counterfeit de olabilir ama bizim mesela şurada yaptığımız bir yanlış varmış. Ona rağmen o kadar hesap açılmış. Counterfeit ise counterfeit yazılı, yazılı olması lazım. İşte copyright yazan yerlerin. Copyright ise copyright'e göre olması lazım ama copyright türündeki ihlallerinizi kaldırma yönünden case'i kullanırsanız daha mantıklı. Çünkü case açtığınızda, ihlalleri yazdığınızda mevcut işte programla alakalı üçüncü parti yazılımı mevcut filtrelendirme hatası olarak dediğinizde bile copyright'ler kalktığından emin olabilirsiniz. O yüzden case yöntemini kullanmanız daha mantıklı. Ve devam eden süreçte appeal'ımızın içerisinde neyden kaynaklandı counterfeit ihlallerinin listelenme süreci e, ve artık kullanılmıyor oluşu ve bu süreçte bizim yaptığımız işte inventory'mizi sildiğimiz, yeni çalışan aldığımız, bu çalışanların hangi partner, e, hangi bölümlerde çalıştığı, şirketimize avukat tuttuğumuz ki hepimiz bu konuda yalan söylüyoruz. Ne yazık ki bunun bir savunma olduğunu unutmayın. Karşı tarafa ne kadar çok kendimizi kanıtlarsak hesabımızın açılması o kadar hızlanacaktır.
Aşağıdaki süreçte yeniden geldiğimizde bundan sonra ürünlerin mevcut yüklenirken hangi e, satıcı panellerinden kontrol edileceği veya burada da görmüş olduğunuz gibi Amazon'un mevcut politika içeriklerini, bunları okuduğumuzu beyan ediyoruz. Sonrasında üçüncü parti yazılımların hepsini listemizden kaldırdığımızdan bahsediyoruz. Bazı arkadaşlar hesaplarıyla alakalı o kadar güzel savunmalar yapıyorlar ki fakat listelerini temizlemedikleri için üçüncü parti olarak yazılımların, Seller Flash olabilir, farklı yazılımlar olabilir. Bu yazılımları hesaplarından kaldırmadıkları için mevcut hesapları açılamayabiliyor. Bilginiz olsun ve bunun ekran görüntüsünü buraya eklemeniz sizin için yeterli olacaktır. Aşağıya doğru indiğimizde hemen görmüş olduğunuz gibi Amazon'un mevcut e, Amazon Akademi sayfası veya yetkilendirme, bilgilendirme sayfası ve sertifikası. Aşağıya doğru indiğimizde hemen tekrar etmemiz gerekirse burada bundan sonra trademarkları veya copyright'ları veya patent kayıtlarını hangi linklerden kontrol ederek yükleyeceğimizi ve sonrasından buradaki markanın mevcut kaydı. Emre videodasın. Kanks, online arbitraj öğrencimiz son dersinde. Burada bundan sonraki bu adımları yapmayacağımızı ve kontrol ettiğimiz ürünlerin trademarklarını nasıl kontrol edeceğimizi, fon kurtarmalarını yapalım mı abi bugün? Emre'cim videoyu kesmeyeceğim. Fon kurtarmanı yapıyoruz canım benim. Alt tarafa doğru geçtiğimizde, gerçi YouTube'da linki var. Dur Emre'ye linkini atarım şimdi. Alt tarafa geçtiğimizde bundan sonraki bu süreçte trademarkları kontrol ederken neylere dikkat edeceğimizi, bunların sonucunda bize, bizim başımıza neler gelebileceğini, bunların hepsini anladığımızı izah ederek ve hesap sağlığımızdaki bu düzeltmeyi isteyerek müşterilerimize yeniden kavuşmak istediğimizi belli edip hemen alt tarafı görmüş olduğunuz gibi ismimizi, soy ismimizi, mağaza ismimizi yazıyoruz ve bu appeal'ı yolluyoruz. Ama benim size şurada şu uyarım var. Counterfeit ihlal türü gerçekten zor bir ihlal. Bunun birinci seçeneği buyken ikinci seçeneği Performance Notification bölümünde gelen size uyarı bildiriminde hemen şu noktada gelen ihlal bildiriminde Notification. Burada Policy Warning olarak bir yazı çıkacaktır. Online arbitrajda risk olmadığı için bunlar da yok. Burada Policy Warning olarak yazı çıktığında buna tıkladığınızda o ihlali yollayanın mevcut trademark numarası, pardon, ihlal numarası ve markanın maili olacak. Bu maili özür mesajı sürekli atıp spam yaparak da bunu kaldırabilme ihtimaliniz var. Bu da üçüncü yoldur. Fakat bu yol fikri mülkiyet suspendinde geçerli değil. Account healt rating'de geçerlidir. Bilginiz olsun. Bir ücretsiz fikri mülkiyet suspendini daha anlatmış. Alt tarafa açıklamaya linkimizi koymuş bulunuyoruz. Şimdiden elimize sağlık diyoruz. Teşekkür mesajlarını da YouTube'daki açıklama kanal açıklama kanalı nedir ya? Buraya da kesmeyeceğim. Açıklamayı bekliyoruz. Biz şimdi Emre'ye de linkimizi atalım. O da fonunu kurtarsın. Hoşça kalın, mutlulukla kalın.